Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Değerli dostlar, Rusya resmen çekildi. Savaşı kaybetti. Rusya işgal ettiği Yılan Adası'ndan çekildi. Rusya, Ukrayna ordusunun gece boyu yoğun saldırılar neticesinde güçlerini Karadeniz'deki Yılan Adası'ndan çekti. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada çekilmenin iyi niyet göstergesi olduğu söylense de Rus ordusu Ukrayna ordusunun saldırılarına dayanamadı. Kiev yönetimi de Rus askerlerinin adadan ayrıldığını doğruladı. Rusya aylardır önemli bir tahıl ihracatçısı olan Ukrayna'nın ürünlerinin Karadeniz'e açılmasına engel oluyordu. Ukrayna askerleri Karadeniz bölgesinde bulunan Yılan Adası'nı almak için Rus ordusuna karşı savaş açtı. Saldırı karşısında Rusya adada tutunamadı. Bayraktar TB2'nin katkı bir saldırıda Rus donanma gemisi Vasily Bek Yılan Adası yakınlarında Harpon gemi savar füzesiyle vurulmuştu. Yılan Adası gerek Romanya açısından gerekse Rusya açısından oldukça önemli bir toprak parçası. 40 dönümlük arazi ve 100 kişilik nüfus haricinde liman kentlerine yakınlığıyla öne çıkıyor. Rusya'da Yılan Adası'nı işgal ettikten sonra 12 millik kıta sahanlığına ulaştı. Adanın stratejik değerini artıran tek özellik de bu değil. Ukrayna'nın ünlü liman kentlerine giriş çıkışı kontrol etmek açısından da önem arz ediyor. Yani ülkenin doğrudan kuzeybatıdan çevrelediği düşünüldüğünde geriye sadece Moldova, Romanya ve Karadeniz'deki liman kentleri kalıyordu. Kıymetli takipçilerimiz, Ukrayna'yı işgalinin ilk gününde iki Rus donanması savaş gemisi Vasily Bykov ve Moskova Yılan Adası'nı bombaladı. Aynı günün ilerleyen saatlerinde ikinci bir saldırının ardından ada Rus kuvvetleri tarafından işgal edilmişti.